Evet, Sierra markalı radyomuzu fiziki yönden bir tanıyalım. İşte görüyorsunuz kadranındaki Türkçe kelimeleri, Türk malı şekilde, anten orijinal. İşte bakınız şu vaziyette. Pil yatağı da böyle. Tabii ki şurada benim şarjlı piller var. Bunlar pakete dahil değil. Şöyle bir rahatlatayım atayım da gözüksün. Tabii ki şu fişi ucu koptuğu için yenisiyle modifiye edilmiş.